Size merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bir kutumuz var.
Evet.
Ve bu kutunun içinde de balon var.
Evet.
Burada da böyle bir sürü, bunun adı ne oluyor lan hoş?
Çubuk.
Çubuk.
Çöp şiş.
<laughs> Çöp şiş.
Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba.
Ay.
Evet arkadaşlar, bugün böyle bir challenge yapıyoruz. Bir kutumuz var, balonumuz var ve çöp şişlerimiz var.
Ayağınla niye almaya çalışıyorsun? Evet.
Kutumuzun üzerinde delikler var. Melek ve İlkay o çöp şişleri balonu patlatmadan o deliklerden geçirmeye çalışacaklar.
Evet arkadaşlar.
Balonu kim patlatırsa o kaybediyor.
Evet.
Anlaşılmış mıdır?
Evet.
Evet.
Başlayalım mı?
Evet.
<laughs>
Evet, başlıyoruz. Hadi bakalım.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Abi başlıyor. Hayır, kaybettiğim için ben başlayacağım mı?
Hadi bakalım.
Kazandığı için Melek
Kazandığı için Melek başlayacak. Ya?
Kaybettiği için başlayacak.
Hayır, Melek başlayacak. Hadi bakalım Melek. Balonu patlatmamaya dikkat edeceksin. Hayır hayır, o çıkarmak yok. Taktığın yere koyacaksın anneciğim.
Bastır Melek.
<laughs> Tamam, tamam anneciğim.
Korkuyorum.
Evet.
Arkadaşlar ben de balon seslerinden acayip korkuyorum.
Bence o kadar çok ses olacağını düşünmüyorum. Balon küçük çünkü.
Ay.
Hadi bakalım.
Burada delik var mı?
Arkadaşlar ablama yaptım onu.
Olmadı anneciğim, ondan bir şey olmaz hadi.
Bastır. Aa, ama öyle olmaz.
<laughs>
Tamam, sıra bende biliyorum.
Evet, hadi bakalım.
Elime kıymık battı arkadaşlar.
Anneciğim dikkat et. Aferin Melek.
Uy ya Melek nasıl korkuyorsun?
Evet.
Ben çok korkuyorum.
O kadar gürültü olacağını sanmıyorum İlkay'cığım.
Evet arkadaşlar, daha çocuk balon
Burada yoksa yanında da yoktur diyerekten.
Kuromi balonlarına çok üzülüyorum arkadaşlar.
Evet, bu
Onu doğum günüm için almıştım ben ama.
oyun için Kuromi balonunu feda ediyor Melek arkadaşlar.
Evet.
Hadi bakalım sıra kimde?
Ay. Ay. Melek yerine ben korkuyorum.
Hadi bakalım İlkay.
Bu ay birazcık farklılık yapıp bu sefer Melek'in tarafından bunu seçeceğim. Oh, elime battı.
Anneciğim dikkat et.
Ben ondan ilk tarafından
<laughs>
Evet, hadi bakalım.
lak diye sokuyorum arkadaşlar.
Çok korkuyorum.
Hadi bakalım.
Bu kadar korku olunmaz yani, değil mi arkadaşlar?
Girmiyor. Ha.
Hadi bakalım.
Ters.
Oy. Peki arkadaşlar hepimizin de köşelerden sokmasına ne demeli?
Hadi bakalım.
Ortadan şüpheleniyorum arkadaşlar. O yüzden hep köşelerden gidiyorum.
Boz.
Ben önceden çubuğumu alıyorum.
Ya girmiyor arkadaşlar.
Senin tarafına girmez tabii ki canım.
Korkuyorum.
Ay çok
Ha.
batırıyorum.
Hadi bakalım Melek Bey.
Şu boşluk.
Melek aynı sırayla gitmene gerek yok anneciğim. Değişik sıralardan da bakabilirsin.
Yok.
Bu.
İstemez anam.
Boz. Anam.
<laughs> Söyleyemem ama bir şey olmaz. Oh be, patladı be.
Ters mi gitti dur. Heh, tamam.
Tamam, sorun değil.
İnşallah burada balonlar yapacağım.
<laughs> Tamam anneciğim.
Dur ya bak.
Önemli değil anneciğim.
Arkadaşlar.
Dursun. Hadi bakalım İlkay.
Arkadaşlar bir de düşünsenize.
Şu an balon nerede acayip merak ediyorum. Şu an balonun yani deliklerden de gözükmüyor balon.
Hadi bakalım.
Hadi ama yani İlkay.
Sıra Melek'te.
Evet. Buraya batırmayacağım arkadaşlar. Şaka yapıyorum.
<laughs>
Şu kendi tarafından.
Hadi bakalım anne.
Girmiyor.
Çünkü
Ya!
sokamıyor arkadaşlar.
Oy.
Yavaş anneciğim. Dikkat et.
Elim gitti ya. Arkadaşlar elim çizildi. Burada pek görünmez ama
Ne benim de elime kıllık battı.
Ama dikkat edeceksin.
geri çıkar. Cımbızla çıkar o.
Çıkarttım ki.
Hadi bakalım.
Ay.
Tamam anneciğim.
Dibine kadar batırıyor.
Farklılık yapıp nereden sokacağım biliyor musunuz? Buradan sokacağım.
Hadi bakalım.
Korkuyorum.
Hadi ya ama İlkay. Bak sen sokmazsan ben sokarım.
Yavaş, elinizi acıtmayın.
Heh.
Ben İlkay'ın hemen şöyle.
Ay korktum yahu.
Arkadaşlar balonun kesin çok çünkü az kalsın şöyle balon sürtünme sesi geldi.
Burada mı?
Bilmiyorum anneciğim, hadi. Hadi devam.
Tempo veremeyin abla.
Hadi ama öyle beklemeyeceksin. Hadi. Olmaz öyle.
Arkadaşlar ben nasıl ilk başladığımızda direkt böyle batırıyordu.
Girmiyor ki.
Tamam, patlamadı. Hadi.
Ben burada değil.
Hadi Melek sırası.
Sen melekte miydin? Neyse hadi.
Hadi bakalım Melek.
Sen yaptın ya çocuk. Ben bir farklılık yapıp nereye bak. Batacağım. Tabii ki tamam.
Farklılık mı oluyor?
<laughs>
Hadi bakalım.
<laughs>
Aha anneme ben sormayı unuttum. O muhteşem soruyor.
Anne, ceza veya ödül var mı?
Yo.
Yok mu?
Ya lütfen ödül olsun.
<laughs>
Cidden, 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 cidden.
Ama siz de her oyunda ödül istiyorsunuz canım.
Ama oyunlarda ödül olmuyor.
Neden olmasın ki?
Olmuyor mu?
Aa.
Ödül oluyor mu olmuyor mu Melek?
Olmuyor.
Ödül olmuyor mu? Tamam, ödül yok o zaman.
Uy. Ya cidden, cidden.
Tamam, kazanan ödül var. Hadi bakalım.
Yeah.
Tamam, o zaman yarışabilirim.
Ben ödülleri
Balonu patlatan kaybediyor.
sok.
Ha, tamam.
Bu arada ben tamam. Söyleyeceğimi unuttum.
Bu arada ben de oh, çok az şeyimiz
Ya.
Hadi bakalım İlkay.
kaldı.
Bir tane çubuk kaldı. Birimiz patlatacak.
Dur şöyle.
Niye?
Heh, tamam.
<laughs>
Birimiz patlatacak kesin.
Ama o kadar büyük balon değil ki. Niye korkuyorsun İlkay?
Bir şey diyeceğim, son bir şişimiz kaldı.
Ve şu an balon patladı. Bir de arkadaşlar pum diye balon patlıyor var ya.
Oradaki şişlerden alıp tekrar devam edebilirsiniz.
Şu ilk batırdığımız yerlerden.
Evet. Evet. Evet Melek, sen de.
<laughs> Sen de bu bir tane şu köşelerden şiş alıp ortalığa
Oradan alabilirsin anneciğim.
Ay.
batıracağım.
Gel. Hadi bakalım. Ben korktum. Melek, ben sizden daha çok korktum. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Hadi bakalım İlkay.
Ben başlıyorum. <laughs>
Hadi anneciğim. Hadi bakalım.
Hadi Melek, sen de.
Hızlı başladık. Hadi bakalım.
Sen de hadi.
Hızlı başladık oyuna. Çok eğlenceli. Balon patlayınca ben korktum arkadaşlar.
Sonra farklı yerlere de girişeceğim.
Evet, bence de. Hadi bakalım. Oo Melek. Evet. Aferin benim kızıma. Tamam anneciğim. Çok basmana gerek yok.
<clears throat>
Hadi bakalım İlkay'cığım.
Girmiyor ha.
Evet. Sıra Melek'te. Evet.
Tam yapıyorum. Buraya istedim.
Hadi bakalım.
Basıyorum arkadaşlar.
Bas anneciğim.
<laughs>
Korkma, hadi bakalım. Kim yapacak? Hadi. Evet.
Hazır.
Tamam, gittiği yere geç yapacaksın. Yapma, çekmene gerek yoktu. Hadi Melek.
Ama bu girmeyince garip oluyor. Bir dakika. Neyse şöyle dursun. Girmiyor daha çok.
Ama sen yokluyorsun, ondan sonra bastırıyorsun. Olmaz öyle. İlkay'cığım.
Ya hayır, ilk önce girmiyor çünkü.
Bence çok... Tam onu girmeyeni al. Onu al oradan. Onu tekrar deniyorsun.
Bu da girmedi.
Dur dur.
O girmiyor anneciğim, o girdi.
Heh, gir.
Hadi bakalım.
Ben de hayırdır sen.
İlkay da. Hadi bakalım. Evet. Bakalım. Kim patlatacak balonu? Evet.
Ya arkadaşlar, şu anda balonu bulmak da istiyorum, bulmamak da istiyorum.
Hadi bakalım.
Heh.
Evet.
Bazen takılıyor arkadaşlar, burada balon varmış sanıyorum, o yüzden korkarak bastırıyorum. Şurası.
İlkay, o balon patlasa ne yapacak anneciğim? Seni uzaya gönderecek hali yok yani.
<laughs>
Küçücük bir balon.
Belki gönderir. Bak bu taraflarda hiç yok, belki buradadır.
Evet. Hadi Miloş'um. Okey.
Bu girmedi.
Dur bir dakika. Arkadaş yapmadığı zaman başka bir şey alıp aynı yere sokacağım.
Tamam, bırak anneciğim, onu bırak.
Ben de.
Ya arkadaşlar girmiyor.
Anneciğim olduğu kadar hadi.
O zaman böyle kalacak yani.
Olmaz, gideceksin gittiği yere kadar.
Olmuyor daha çok. Gitmiyor ki. Heh.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi sen de.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar benim basamadığım şey çocuk basıyor.
Evet.
Balon yok.
<laughs> Nereye gitmiş balon? Kaybolmuş. Sıra Melek'te. Evet.
Ben oraya denedim.
Bence şunun altında kesin balon var.
Bilemiyoruz artık. Hadi bakalım İlkay'cığım. Melek bekle, <laughs> Melek bekle anneciğim.
Ben daha... <laughs>
Yavaş yapıyorsun İlkay.
<laughs>
O balona gelse bile patlamaz öyle. Sıra İlkay'da. Ters takıyorsun. Eline batacak anneciğim.
Elime patlayacaktı arkadaşlar.
Evet, devam hadi. Niye duruyorsun?
Ya hadi.
Dur bir dakika, başka şeyler yapabilir miyim?
Anneciğim olmaz, değiştirmek yok. Hadi.
Ama patlamıyor ki, bir şey girmiyor.
Girer hadi anneciğim. Evet.
Ya hadi.
Bas. <laughs> Hadi ama anneciğim olmaz ki öyle.
Ay beceriksiz.
<laughs>
Hadi bakalım. Devam ediyoruz hadi.
Arkadaşlar gerçekten balon nerede?
Cidden?
Balon. <laughs> Balon gitti. Hadi bakalım.
Arkadaşlar sonunda şunu bastıracağım. Acaba balon onun altında mı diye.
Hayır, şu köşelerden alıp alıp batıracağız vallahi yok. Arkadaşlar acaba annem balonu koymadı mı?
Bilmiyorum acaba.
Ben bunu...
Hadi bakalım.
Pardon da niye balon yok?
<laughs>
Hadi devam ediyoruz.
Bak şurası boş.
Arkadaşlar ben şunu bir bastırabilir miyim?
<laughs> Ne oldu İlkay? İlkay iyi misin? <laughs> Yok artık İlkay.
Bakıyoruz hemen.
O kadar güçlü patlamazdı İlkay. Evet, nasıl, güzel miydi? Eğlendik değil mi?
Güzeldi ama korkutucuydu.
<laughs>
Melek o zaman bunu patlatmasın.
Evet, biz çok eğlendik arkadaşlar. Siz de beğendiniz değil mi kızlar?
Evet. Evet.
Melek güzel miydi? Eğlendin mi anneciğim?
Evet arkadaşlar çok güzeldi.
Hem bir oyun olarak hem etkinlik olarak yaptık. Biz çok eğlendik. Umarım siz de beğenirsiniz. Siz de denersiniz.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
Açmayı, like atmayı unutmayın. Bizimle kalın.
Bizimle kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz.